Arkadaşlar. Bugün yani kulübe bir şey oldu. Neyse arkadaşlar, bu ikisini alacağız. beş yazdı, harika. Neyse. Ve arkadaşlar, en sevdiğim karakter. Çok güzel bir karakter. Arkadaşlar, kulübümüze gelmeyi unutmayın. Bir tane maç atalım.
Lifesaver.
Bir şey düştü. Makas. Neyse. Uf. Neyse. Arkadaşlar, bu mavi alandayken ultisi doluyor. Ultisi hasar vermese de yani donduruyor. Güzel bir karakter. Ne oluyor be? Bir anda öyle bir ses çıkarttı. Gel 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 gel.
You can't save everyone.
sekiz bite ultiyi kolay atarız. Ya olmadı ya. Yani arkadaşlar, aa. Bu arada maç kazan görevi geldi mi acaba, ona bakmadık. Hemen maça girdik. Aa, koronavirüs. Adamın ismi koronavirüs. Pita. Çok iyi. Arkadaşlar, orada çok iyi dondurdum valla. Kulübümüze gelmeyi unutmayın. Ve görüşürüz. Görüşürüz. Ne yapıyorum ben de bilmiyorum, neyse.